S S S S S S S S S. Biri ban yedi.
Dayı sen ne anlatıyorsun bu oğlum?
Hepinize yeni bir pubg videosundan merhaba dostlar. Bugün sizinle birlikte kaldığımız yerden solo rankta yılanlamaya, rank kasmaya, fatih olmaya devam ediyoruz. Çattaki o silahlar çok güzel duruyordu da o nasip değilmiş bize. Şuradan DP aldım. Bak burası çok güzel. Yalan yok ama beni burada yaşatmazlar. Tam altımda köşede biri var. Onu ne yapacağız? Böğrüme vurdular, böğrüm ağrıyor.
B No No B
Canı az ki, canı az ki, canı az ki. Oha, canı az bir de. Sen canın azken nasıl vurdun onu öyle? Benim canım öyle az olsun, tamam mı? Ben de adamı görmeden duvar arkası yerim. Bunlar öyle değil. Bir tek bana işliyor herhalde o duvar arkası mermiler. Şimdi bir şey diyeyim mi? Şu adamda trambolin var. Ben trambolin aldım mı? Almışım, okey. Bak. Bak. Oradan hocam bana bir yaz 10 kill. Oha Ferdi, orada 10 kişi yok diyeceksiniz. Yaz abi, utanma. Yazdın mı, iyi misin? Son kararım. Bak yazmadıysan düzelt. Yazmadın mı? Niye? İnanmıyorsun. Tamam, seyret abi. Seyret bak nasıl alıyorum 10 kill. Bak şimdi. Yılan Ferdi iş başında. Trambolinimi alıyorum abicim. Bak trambolinimi aldım. Şuradan bir uçuyorum. Uçamıyorum. Bir uçuyorum. Bir yatıyorum. Ben bir yılanım. Ben tıs yaparım. Şimdi önce şurada bir tane molotofa yanacak bir arkadaşımız var. Onu bir halledelim. Bir tane M249'u var şu tarafta bir yerde. O yanmadı. Tamam, orası boş. Tut bakayım şunu. Güm. Abi o kadar yakın attım bir de ya. Süre tam yetmedi. Süre yeter, değil mi? Hadi. Güzel, tatlı bir bomba. Seni de aldım. Nereye geliyorsun sen? Başka nerede var? Aşağıda böyle molotof atanlar falan var. Açıkta koşuyor. Bunu da aldım. Biri yanıma doğru gelecek. Kardeşim nereye gidiyorsun be? Beşteş oldu. Bir tık. Bir araba daha geldi. Durdu mu? Yapma ya, canı az.
Seni de aldım kardeşim. Seni de aldım. 7 leş. Aha vurdu bana. Kaç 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 Ferdi kaç. Kaç, görüyor seni. Nereden görüyor bilmiyorum ama bir yerden görüyor. Yapma be. Kaçmayın iyiydi. İşte o gitmişken biz ortaya bir çökelim. <laughs> Beleş loot. Çök Ferdi çök. Çök Ferdi çök. Smoke var mı yok. Smoke alacağız. AVM alırım. Sorgulamak bir hatadır. Diğeri ne? Groza mı? Onu da alırım. Bir uçarak mı geliyor? Üstüme geldi değil mi? <laughs> Kanka. Ben de oradaydım biliyor musun az önce? Az öncecik. O diğer arkadaş nereden sıktı? Pişt, yakışıklı. Burada olduğunu sanmıyorum. Acaba nereden sıktı ya? Neyse bir şey diyeyim mi? Ben bence pek riske atmayayım. Buradan bir kaçalım. Çok canım gidecek ya. Bayağı gitti bu arada. Nerede şöyle yavaştan bir topuk yapsın. Çünkü şurada arabamız da var. Tamam mı? Arabaya bin kaç. Bak 8 leşimiz var. AVM'miz var. 8x'imiz var. Yani şimdi senin böyle bir loot'un olsa sen gitmen mi? Bence giden. Bence, sence? Bence de. Okey, hadi gidelim. Abi şu loot'un tadına bir bak ya. Çok güzel loot. Arabaya bineceksin, kaçacaksın yani. Smoke bombam yok, onu da paralarla hallederik. Geri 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 geri. Hiç döndürmeye uğraşamam arabayı şu an. Ama şimdi döndürebilirim. Hadi bakayım. 8 leşle 10 leşle buradan o zaman ayrılıyoruz hocam. Hadi bakayım. Bir şey diyeyim mi? Çok tatlı olmadı mı o iki bot? Vallahi çok güzel oldu. Şimdi Ferdi bu 10 leşle bir deliğe bir girer, o delikten çıkmaz. İnanmıyor musun? <laughs> Seyret. Yani ne yapacağım ki başka? Bir smoke bombam eksik. Hani onu da param var mı? 22 lira var. Bir şekilde hallederiz. Ben şuradan bir şundan basayım bir tane ağrı kesici. Hatta ne yapalım biliyor musun? Şurada benzinlik var ya, oraya gidelim. Oradan iki bomba, iki smoke alalım. Tamam mı? Şu an bende onlar yok ya.
Onlara ihtiyacım var. 2 smoke, 2 bomba, 20 lira olduğunu varsayarsak bir tane de ağrı kesici aldık mı? Tamam. Başka bir şeye ihtiyacımız var mı? Bence yok. Sence? Bence de. Bu arada ikinci kanalımda hala GTA 5 videolarını paylaşıyorum. Yani isterseniz GTA 5 seven birisiyseniz, özellikle playlisti seven birisiyseniz face to face falan yapıyoruz böyle. Sumo oynayacağız birkaç gün içinde. Ondan sonra parkurlar, yarışlar falan yapıyoruz böyle GTA 5'te online'da. Yani bizim ekiple oynuyoruz böyle 5-6 kişi. İzlemek istersen ikinci kanalın linki yorumlarda sabitlendi hocam. Oradan dokunup gidebilirsin. İkinci kanalda karışık oyun oynuyoruz. The Last of Us var, Raft var. Minecraft'ta birkaç bölüm çektim, daha tam başlamadık. Minecraft'ta sıfırdan başlamayı düşünüyoruz falan. İkinci kanalda akıyoruz hocam. Bir de şuradan 7.62 alayım yanıma. Güzel. Bak loot'um tertemiz. Ben şimdi buradan bir kaçarım. Beni bir daha kimse bulamaz. İnanmıyor musun? Seyret. Yani öyle. Yılan yap Fatih ol abi. Tek bildiğim tek köşede taktik bu bak. Kendimi hiç yormuyorum. Maç başı leşimi alıyorum. Ondan sonra gidiyorum. Bir yerde keyif yapıyorum. Maç sonu da azıcık daha adam vuruyorum. 5-6 KD ile Fatih oluyorum. Şu an mesela KD'm 8.5-9 falan. Bu evlere girerken de şu arkaya dikkat edin. Hep orada yatıyorlar. Hep orada tıslıyorlar böyle, yılanlıyorlar. Tamam güzel. Şimdi şuradan şunu alayım abi. Mermileri alayım, bir dönüştür muhabbetine girelim. Tamam, bisikleti de hallettik abi. O zaman yılanlamanın vakti. Sana zahmet bir like bırakırsan çok tatlı olur. Eğer ki hala kanalıma abone değilsen de abone olup bildirimleri açarak bana destek olabilirsin. Teşekkürler. Bu arada geçen söylemiştim ama yine tekrardan söyleyeyim. Belki işinize yarar böyle UC yatıran birisiyseniz. Appgalery'de şu an hala kampanya devam ediyor. Nasıl bir etkinlik diyeceksiniz? Normal 16 lira kan 60 UC alıyorsunuz ya. 60 UC aldığınızda yanında bir 60 UC daha geliyor. Yani ne alırsan bir de oradan kazanıyorsun gibi düşünebilirsin. Mesela 80 TL 300 UC aldın değil mi? 300 de AppGallery veriyor, 600 UC oluyor. Şu an AppGallery'de böyle bir kampanya var. Eğer ki bundan faydalanmak isterseniz ben zaten etkinliğin linkini yorumlara bırakırım ama galeri indirmeniz gerekiyor bu kampanyayı yapabilmek için. Ve ayrıca şu an sağda görüyorsunuzdur, 600 UC harcadınız diyelim, 8 TL kupon geri kazanıyorsunuz. Orada bayağı bir kuponlar, UC'ler var. Hani bu etkinliği de ben sizlere ufaktan bir duyurayım dedim çünkü işinize yarayabilir. Bir kişi var, hızlı bir şekilde alana doğru gideyim. 10 tane de leşimiz var. Leş sayımız zaten hani gayet güzel, bunu söylemeye gerek var mı bilmiyorum ama hani beni biliyorsunuz, maç başı kilimi alırım. Ondan sonra da yatar keyfime bakarım. Şimdi şöyle alanda bir yer alacağız. Alanda bir yer alırken de otomatikman zaten killerin bana geleceğine inanıyorum. Ya da arabada kafaya bir AVM yeriz bilmiyorum. Ya da belki de bir MG3'lü adam gelecek tak diye vuracak beni böyle. Burada biri var sanırım. Yokmuş. Tamam, buradaki adam nerede olur? Bu evde olur. Aynen, ev işi dolu. Şimdi ben ne yapayım biliyor musunuz? Benzinli alabilirim ama sıkıntılı, hatta biri var benzinlikte. Orası olmaz. Ben nereye alacağım abi? Alan kapansın bakayım bir. 5 saniye var alanın kapandığı yere doğru şöyle uygun bir yer alırım. Bir kulübe. Belki 5. yıl dönümü falan. Yok, 5. yıl dönümünü vermedi. He. Nereye verdi? Önümüzde bir yere. Şimdi ben abi burada nereye alayım ki? Benzinlik dolu. Yukarı ev dolu. Sıkıntılı yer ya.
Abi buggy geldi buraya da. Şimdi siz ikiniz kavga edin diyeceğim de. Adam öldü. <laughs> Ezdi öldürdü. Neyse sıkıntı yok abi. Hayır bak bana sıkma. Ben sana sıkmadım şimdi yani. Ben seni görmedim, tanımıyorum, etmiyorum. Aa ayıp beyefendi. Hanımefendi olabilir mi? Ama ayıp yani kardeşim. Görmediğin, tanımadığın, bilmediğin adamlara sıkma. Öğretmediler mi sana be ya? Biri bu kulübeden çıktı. Tamam, 9 kişi kaldı. Şöyle diplerde falan bir sürünen var mı diye bakıyorum. Varsa ezelim de yok gibi. Hani hep böyle bir alana yavaş yavaş giren tayfa vardır ya. Belki onlardan biri vardır da ezeriz diyeceğim de yok gibi, baksanıza. Böyle yavaş yavaş diplere bir bakıyorum ama pek çıkacakmış gibi durmuyor. Hanimiş uslu yılan, hanimiş cici yılan. Ev dolu. Tamam ben şurada durayım dedim. Şu bageli geldi durutmadı ya. Evdekine bakacaktım. Şimdi abi. Önden bir Toros geliyor. Bu bageli çimenin içine mi girmiş o, bir dakika. Ben yanlış mı gördüm, sarı çimenin içinde mi? Yoksa ölü müydü o? Dur dur dur. Bir dakika. Yok boş, tamam. Bir an sarı çimenin içinde adam var sandım, biliyor musunuz mu? Hani onu vurayım dedim, olmadı. Neyse alanın kapanmasına 10 saniye kaldı. Alan bir tur daha kapansın abi. Ona göre bir şey yapalım biz ya. Hani mesela size önerim bu. Bak alanda eğer gidecek yer bulamıyorsan gez abi. Yani bir şey olmaz ama şey öneririm ben sana. Eğer gezeceksen buggy falan kullan. Ya da McLaren. Ama turboya basmana pek gerek yok. Böyle turboya adamdan falan kaçacaksan bas. Bak ben basmadım mesela 140 ile gidiyorum. Bassam daha da gidecek. Basmaya gerek var mı? Yok. Ya var. Sakin derken. Bende şırınga var mı? Yok. Bunu içersem. Tamam. Oha alan nasıl vuruyor? Alan çok vuruyor bu arada. Benim canı fullemem gerekecek şimdi. Onu değil be kanka. Şunu basacaksın. Hay senin basacaksın canın. Ve can basacaksın. Şimdi abi şimdilik alandayız, tamam mı? Şöyle şuradan bakayım, birini avlayabilir miyim? Burada yok kimse. Yukarılarda yok. Solda var mı avlanacak biri? Yerlerde böyle sürünen, tıslayan, yılanlayan. Nereye kaçtı ya? Senin o lastiğe ihtiyacın yok ki. O onda da abi varmış. Tam dişime göre. Ama bak.
Acıdı. Ben bir yılanım. Ben tıs yaparım. Bak arabama sıkıyor bir de. Ayıp değil mi? Bir daha sık, bir daha sık hadi arabama. Sıkabiliyorsan. Şimdi senin dikkatini başka yerlere çekmemiz lazım. Ki rahat rahat AVM kullanalım. Tamam. <laughs> Ortaya alsam nasıl olur? Bence. Oğlum sen cidden burada mı yatıyorsun? Ben seni görmedim. Lan kafayı göm. Çattı adam. Baksana nereye çıkmış. Orada heykel sanki. He sen şimdi ben kafayı çıkartacağım, sen beni vuracaksın değil mi? Çok beklersin. Çok beklersin. 13 leş win. Sence bu maç bize kaç puan verir? Bir tahmin et bakayım bir aklından. Şu an taç 3 diyorum. Taç 5 95 puandayım. Taç 4 olmama 5 puan var. Yani ben açıkçası 41 puan diyorum. Sence kaç puan verir? Benim tahminim 41 puan verir diye düşünüyorum. O zaman gelsin diyorum. 40 verdi. Bir puanla kaçırdım ben. Sen peki tutturdun mu? Tutturduysan tuttur yaz. Tutmadıysa tutmadı yaz. Yaz yoruma bekliyorum. 40 puan verdi, bence gayet güzel. RP görevimizi yaptık. İyi iyi iyi. Neyse bu videoluk benden bu kadardı. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.